Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Honda'nın SUV ailesine çok iddialı ve çok yeni bir ürün daha katılıyor. ZR-V modeli veya genel kullanımıyla ZR-V modeli. Ülkemizde de çok iyi tanınan HR-V ve CR-V modellerinin tam arasına geliyor diyebiliriz boyut olarak. Tasarımıyla, hibrit güç ünitesiyle yepyeni bir otomobil. Giriş seviyesi mild hibritleri konuşuyoruz. Şarj edilebilir plug-in hibritleri konuşuyoruz. Yeni ZR-V'de ise elektrik motorunun çok güçlü ve bence çok öncelikli olduğu yepyeni bir hibrit sistemi karşımıza çıkıyor. Meraklı arkadaşlarımız iyi bilirler. Formula 1 otomobilleri de hibrit otomobiller ve Honda'nın şu anda Formula 1'de ezici bir üstünlüğü var. Hibrit güç ünitelerinde tasarım fevkalade önemli. Formula 1'de safkan bir performans yaklaşımı var, hedefi var. 1000 beygirin üzerinde hibrit bir güç ünitesinden bahsediyoruz. Bu otomobilin hibrit güç ünitesinin gelişiminde de aynı ekibin emeği var. Tabii ki buradaki hedef otomobilin çok verimli bir otomobil olması. Biz de tabii o doğrultuda konuşacağız. Günümüzde zaten emisyonların düşmesi, yakıt tüketiminin düşmesi, aracın verimliliğinin artması çok çok önemli hedeflerden bir tanesi. ZR-V'de de bu tam anlamıyla gerçekleşiyor.
Yeni ZR-V'nin biraz tasarımından bahsedelim. Akışkan hatlara sahip, sportif karakteri olan çok sağlam duruşlu bir SUV tasarımından bahsediyoruz. 4 metre 57 santimetrelik bir uzunluğa sahip olduğunu görüyoruz. Aynalar hariç 1 metre 84 santimetrelik bir genişliği var ama yüksekliğine baktığınızda 1 metre 62. Özellikle verimlilik bu otomobil için çok ön planda olmasından dolayı tabii ki aerodinami burada çok önemli bir rol oynuyor. Bazı tasarım detaylarını da konuşmaya başlayalım. Tasarımın baskın olan parçası ön ızgara. Büyük bir ön ızgara var. Otomobile derinlik ve prestij katan 12 tane dikine çubukla, 3 boyutlu çubukla kesilmiş olması. 3 boyutlu bir tampon CNC'den çıkmış gibi, kesilmiş gibi tamponun yüzeyleri çalışılmış. Mesela ince farları düşünün. Ön taraftan başlayıp açılı bir şekilde yana doğru devam ediyor. Sanki keskiyle buradan almışsınız. Çok düzgün bir yüzey çıkartmışsınız. İkinci bir kesme operasyonu aşağıdan olmuş gibi. Tabii bunlar çok hoş gölgelenmeler sağlıyor. Hemen fardan aşağı doğru geldiğimizde yine otomobilde hem aerodinamik olarak fonksiyonu olan hem de teker içindeki türbülansın azaltılması için tasarıma destek olan dikey hava girişlerini görüyoruz. Alt taraftaki hava girişini sınırlandıran parça aynı zamanda bir spoiler gibi çalışıyor. Yani otomobilin üst tarafına giden havayla altına giden havayı yararak aerodinamik olarak otomobile çok ciddi katkıda bulunuyor. Oradan başlayıp devam eden kaplamanın bütün otomobili çepeçevre döndüğünü görüyoruz. Şöyle bir algı yaratıyor insanda. Bu otomobilin aynı zamanda hafta arasında şehir içinde kullanılabildiği gibi hafta sonunda da yol dışı, yani bozuk olan yollarda da çok keyifli olarak, yani SUV'nin özelliklerinden biri olarak kullanılabileceğini, yani o fonksiyonun da olduğunu gösteriyor. Bu bakımdan önemli. Çok sade bir kaput görüyoruz ama iki tane sert çizgiyle bu kaputun Honda ambleminin kenarına doğru geldiğini söyleyebiliriz. Bu da sade bir yaklaşım olmasına rağmen bu iki çizgiyle ön kaput çok hareketli gösteriyor.
Tavan paneliyle yan çerçevenin birleşiminde lazer kaynakları kullandığı için son derece pürüzsüz bağlantılar söz konusu. Omuz çizgisi olarak konuşabileceğimiz hemen ön farların üzerinden gelen, bütün yan taraf boyunca devam eden ve arka kelebek camıyla beraber sonlanan bir çizgi var. Yani bu çizgi sert bir çizgi esasında iç bükey ve dış bükey bir yüzeyle yan tarafı oluşturuyor. Önemli bir konu, çift çamurluk yayı var diyebiliriz otomobilde. Şekil olarak söylüyorum. Kaplamanın olduğu birinci yay, daha sonra ikinci bir yay var. Ön kapının başlangıcında neredeyse kayboluyor ama altta hemen ikinci bir çizgi var. Onun devamı gibi algılanıyor. Dinamizm getiriyor. Söylenmesi gereken bir konuda tavan eğimi. Ön kapının sonlandığı yerden arkaya doğru çok azalan bir eğimle devam ediyor ve arka spoilerle gene otomobilin aerodinamisi açısından fevkalade önemli olan arka spoilerle sonlanıyor. Dediğim gibi akışkan çizgiler söz konusu. Mesela otomobilde bir bel çizgisi yok ama otomobilin arka kısmını güçlü gösteren bir çıkıntı var. Stop lambalarına kadar devam ediyor. Stop lambaları hakkında da şunu söylemek istiyorum. Tasarımın bir parçası. Çünkü otomobilin yanından başlıyor. Arka bagaj kaputuyla devam ediyor. İki parça. Bir kısmı gövde üzerinde, bir kısmı bagaj kaputu üzerinde. Arka tarafta yatay yüzeyler çok ciddi işlenmiş. Tabii bunun da bir sebebi otomobilin 1 metre 84 santimetrelik genişliğini vurgulayabilmek. İki stop incelerek yaklaşıyor birbirine. Arada yine yatay bir yüzey var. Daha sonra farklı bir açıda ikinci bir yatay yüzey var ki bunun ortasında Honda amblemi var. Aşağıya doğru tamponun üzerinde de iki tane daha yatay yüzey var. Bunlar dediğim gibi otomobilin genişliğini vurgulayacak şekilde iki tane egzoz çıkışının tamponlara entegre bir şekilde sonlandığını görüyoruz. SUV otomobillerin en önemli özelliklerinden bir tanesi yüksek otomobiller oldukları için ergonomik olarak insanların dik bir oturma pozisyonu olduğu için yol hakimiyetinin daha yüksek olması. ZR-V'nin içine girer girmez de bu duyguyu çok güçlü bir şekilde yaşıyorsunuz. Burada en önemli konu bence otomobilin ön göğüsünün alçak pozisyona yerleştirilmesi. Oturma pozisyonu mümkün olabilen en alt noktaya yerleştirilmiş. Tabii bunun ters çalışması lazım ama dediğim gibi ön göğüs fevkalade bir görüş sağlıyor. Bunun dışında 23 santimetrelik tablet şeklinde tam orta konsolun üzerine yerleştirilmiş bilgi eğlence ekranı. Bir o kadar daha hemen hemen aynı ölçüde tamamen dijital gösterge tablosu ve camın üstüne yansıyan ve otomobilin önemli bilgilerini veren 15 santimetrelikte bir ekran var.
Gözünüzü yoldan ayırmadan izleyebildiğiniz için güvenlik açısından da önemli bir katkısı var. 380 litrelik bir bagaj hacmine sahip otomobil. Bunun bir küçüğü Honda HR-V ile karşılaştırdığınızda %20 bagaj hacminin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca koltukları yatırdığınızda 1291 litrelik bir bagaj hacmine ulaşıyor ki SUV bir otomobil için önemli bir rakamlar kullanışlılık açısından. İçten yanmalı bir motoru var. İki tane de elektrik motoru var. Yani iki farklı karakteristikte güç ünitesinin birleşiminden oluşuyor. 1993 santimetre küplük, yani yaklaşık 2 litrelik atmosferik benzinli ama verimlilik çevrimine göre ayarlanmış. Yani Atkinson diye tabir ediliyor buna. O çevrimi bulan bilim insanının, mühendisin ismi verilerek, yani sıkıştırma fazında mümkün olduğu kadar verimliliği sağlayacak şekilde yakıt hava karışımının ayarlanması ve dolayısıyla sonuçta yakıt tüketiminin ciddi şekilde ayarlanması anlamına geliyor. Direkt enjeksiyon sistemi var ve birkaç seviyede, her bir çevrimde birkaç püskürtme yapabiliyor. İşte onun için duruma göre ayarlayarak Atkinson çevriminin sübap sistemiyle beraber tam gereğini sağlayabiliyor. Verimlilik açısından fevkalade önemli. Zaten dediğim gibi yeni hibrit güç ünitesinin en önemli özelliklerinden bir tanesi de verimliliğinin arttırılmış olması. 143 beygir güç ürettiğini görüyoruz. Yaklaşık 6000 devirde 186 Nm torka sahip olduğunu görüyoruz. Bunu da 4500 devirde veriyor. Termal verimliliği geliştirilmiş motorun, mesela egzoz manifoldunun soğutması, katalitik konvertörün daha düşük ısılarda etkin hale getirilmesi özellikle emisyon salınımı açısından çok ileriye götürmüş hibrit güç ünitesini. Elektrik motorlarına bakalım. İki tane elektrik motoru var otomobilde. İkisi de sürekli değişken tarzda tasarlanmış vites kutusunun içine entegre edilmiş. Onun için de ECVT olarak geçiyor. Yani elektrifikasyona uğramış sürekli değişken oranlı vites kutusu anlamında. Elektrik motorlarından bir tanesi direkt olarak otomobilin hareketine katılıyor. 184 beygirlik güç ürettiğini görüyoruz otomobile. Ayrıca 315 Nm'lik, 315 Nm çok ciddi bir rakam, tork katkısının olduğunu görüyoruz.
Diğeri ise, ikinci elektrik motoru ise otomobilde gazdan ayağınızı çektiğinizde, ki çok önemli bu otomobilde o süreç, gazdan ayağını çektiğinizde veya frene bastığınızda otomobilin lityum iyon 1 kW'ın biraz üzerinde olan bataryasına enerji yüklüyor ve otomobilin elektrik motoruyla hareketini sürekli hale getiriyor. Otomobilde konuşulması gereken en önemli konu yazılım. Otomobil şehir içinde mi kullanılıyor? Bir kır yolunda mı kullanılıyor? Virajlı bir yerde mi veya otobanda mı? Elektronik ünitesi, işletim sisteminin elektronik ünitesi otomobilde, çünkü elinde iki tane güç ünitesi var. Biri içten yanmalı, biri elektrik motoru. Her iki motorun karakteristiklerine göre harekete hangisinin ne kadar katılacağına mükemmel bir şekilde karar veriyor. Zaten otomobilin verimliliği de buradan kaynaklanıyor. Şehir içi kullandığınızda adeta bir elektrikli otomobil gibi. Şehir içinde sürekli kalkış yapıyorsunuz. Hep elektrik motoruyla kalkıyor. Bence yani hissiyattan söylüyorum. Belirli bir rakam yok elimde ama normal şartlarda kullandığınızda, çok aşırı hızlanmalar istemediğinizde şehir içi kullanımında büyük bir oranda elektrik motoruyla hareket edebiliyorsunuz. Performanslı kullanmak istediğinizde hibrit kullanım sistemine geçiyor ve elektrik motoruyla içten yanmalı motor sizin o performans isteğinizi karşılayacak şekilde beraber çalışıyorlar. Otobanda yüksek süratte gittiğinizde ağırlıklı olarak içten yanmalı motorun bu sefer aktif olduğunu görüyoruz. Ama yine otoban kullanımında bile performans istediğinizde elektrik motorunun içten yanmalı motora destek olarak daha üst performans seviyesine çıkardığını görüyoruz. 1639 kilogram bu arada otomobilin statik toplam ağırlığı. Sıfırdan 100 km saate 7.8 saniyede çıktığını görüyoruz. Maksimum sürati de 173 km saat. Şimdi buna karşılık yakıt tüketimi 5.8 litre. Hibrit olmasaydı inanın bana en az 3 litre 100 kilometrede daha fazla yakıt tüketiyor olurdu. Bu da hibrit otomobilin avantajını bize gösteriyor. Ayrıca 130 gramlıkta bir karbondioksit salınım var. Emisyonlar açısından da çok önemli. Çünkü yine 2 litre bir otomobilin en az 170-180 gram bir salınımı olacaktı ki orada da 40-50 gramlık karbondioksit salınımında bir azalma olduğunu görüyoruz. Son nesil hibrit sistem verimlilik açısından çok önemli bir seviyede.
Programımızın son bölümünde yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Honda Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Sayın Bülent Kılıçer Bey ile beraberiz. Bülent Bey, müthiş bir test yaptık ZR-V ile. Gerçekten de çok etkilendiğimizi söyleyebilirim. Otomotiv endüstrisinde bir trend değişimi var. Çok köklü değişiklikler var. Bu konuda bize bir yorum yapabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle şuradan başlamak lazım. Bu trend değişikliğini yaklaşık 5 başlık altında sayabiliriz. Aslında bunun bir kısmı zorunluluktan kaynaklanıyor. Diğer bir kısmı ise tüketici talepleri ve gelişen teknolojiler. En büyük değişim sizin de bu otomobille aslında bir ara değişimin bir göstergesi olan elektrikli ve hibrit araçlarda olacak. Burada bizi ne bekliyor? Bu aslında biraz da zorunluluktan kaynaklanan bir değişim. Sizin de bildiğiniz gibi Avrupa'nın 27 ülkesi 2035 yılından sonra Avrupa'da herhangi bir içten yanmalı otomobil satılmayacağından dolayı buraya ciddi bir Ar-Ge yatırımı yapmış durumda ki buradaki toplam yatırımda 1.2 trilyon doları geçmiş durumda.
Müthiş bir rakam Bülent Bey.
Evet. Ki bazı ülkelere baktığımızda aslında bu dönüşümü şu an için tamamlamış durumdalar. Örneğin Norveç %82 oranda elektrikli otomobilleri satıyor. Diğer taraftan İskandinav ülkelerinde yaklaşık %30'dan fazlası ve Avrupa'da da %15, %17 arasında değişiyor ülkeye göre. Ülkemize geldiğimizde yine benzer bir trendin devam ettiğini görüyoruz ki bu yıl Eylül dataları açıklandı. Orada da %11'ler civarında elektrikli otomobillerin toplam pazardan aldığı bir pay var.
Çok önemli bir bilgi.
Evet. Diğer nokta otonom sürüş. Öyle ya da böyle, er ya da geç, bu da bizim gündemimizde olacak ki burada da iki farklı segmentten bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi yarı otonom sürüş. Bugün 3 aşağı 5 yukarı bütün üretilen modellerde 3. seviye otonom sürüş hali hazırda gerçekleşmiş durumda. Ama sürücüsüz otomobillerden bahsediyorsak bu da 2030'lardan sonra karşımıza çıkacak. Burada da ciddi bir trend dönüşümü söz konusu. Bir başka önemli nokta artık paylaşımlı otomobiller bizim dünyamıza özellikle 2025'ten sonra girmiş olacak. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor.
Her 100 kilometrenin 35 kilometresi 2025'ten sonra paylaşımlı otomobillerle olacak. Bunun aslında çok önemli avantajları ve dezavantajları da var. Bir diğer önemli nokta da bağlantılı otomobiller. Burada bağlantıdan kastedilen otomobilin otomobille olan bağlantısı, yayalarla olan bağlantısı ve işte büyük bulut dediğimiz sistemlerle olan bağlantılarından bahsediyoruz. İşte bütün bu teknolojik gelişmeler aslında çok önemli bir dönüşümün de göstergesi. Örneğin bu otomobil şu anki durumuyla gerçekleştirildiğinde yaklaşık 5 ila 8 yıl içerisinde model dönüşümünü tamamlarken önümüzdeki dönemde artık bu talepleri ve trend dönüşümlerini de dikkate aldığımızda 1-2 yıl içerisinde bu tür model update'lerini çok rahat bir şekilde göreceğiz. Bütün bu trend dönüşümlerinin aslında otomobil sektöründe çok fazla pozitif etkileri olacak. Bunlardan bir tanesi otomobil sayısında bir artış olacak yapılan kilometreyle beraber ve biz bu trend dönüşümlerini çok kısa bir süre içerisinde net bir şekilde görüyor olacağız.
Bülent Bey, bu verdiğiniz değerli bilgiler için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, eksik olmayın. Efendim, bu arada bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Honda Merkez'den hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.